Çin'in Changchun şehrinden merhabalar. Bugün on Mayıs Cumartesi iki bin yirmi beş. Changchun'da bir NIO bayisindeyim yine ve burada yepyeni bir NIO modeli var. E C altı. Yine buradaki arkadaşımla birlikte satış sorumlusu biraz önce biraz muhabbet ettik. Aracı biraz, e, kısaca bana tanıttı. on beş Mayıs'ta, yani beş gün sonra aracın fiyatı belli olacak. Şöyle dışarıdan baktığımızda daha önce tanıttığım E T yedi modelinin bir ufak versiyonu olarak gözüküyor. Yine Sportback tasarımda. Arkada şurada hattı görüyorsunuz. Ee, daha kısa, e, bir Sportback S U V olarak tasarlanmış. Ee, piyasaya da çıktı ama sadece fiyatı belli değil zannediyorum. Ee, şu anda ön siparişleri topluyorlar. Ee, kısa süre sonra da aracı sokaklarda görmeye başlarız. Şöyle kısaca size içerisinde göstereyim. Çok çok fazla yenilik göremedim ben. Buraya dokunduğunuzda otomatik olarak kapı kulpları dışarıya açılıyor. Bana az önce bahsettiği buralara metal, e, e, speaker kaplamaları koymuşlar. Hoparlör, e, yüzeylerini metalle kaplamışlar. Buralar tabii yumuşak doku elemanları P V C ya da P U olarak kullanılmış. Buraya bu sefer tekstil malzeme giydirmemişler ama, e, yumuşak kaplama yapmışlar. Daha doğrusu yumuşak boya atmışlar kalıp parçasının üzerine. Burası kalıp parçası. İçerisinde yine bir mat var. Koltuklar tabii ki elektrikli, masaj, ısıtma, soğutma hepsi var. Head-up display biraz büyüdü diye söyledi bana. Head-up display'in görüntüsü, e, ana display'ler ve sürücü bilgilendirme display'i aynı. Orta konsolda şuradaki, e, vites, e, ayarlama çubuğunu yukarıya taşımışlar Mercedes'te olduğu gibi. Şurada görüyorsunuz. Onun haricinde orta konsolda kol dayamada çok fazla bir değişiklik ben göremedim. Yine NIO sesli asistan sistemi orada duruyor. Dijital arka görüş kamerası koymuşlar. Ee, iç ayna. Şunu da göstereyim. Elinizi buraya attığınızda kapı otomatik olarak açılıyor. Ve yine vakum var. Görmüş, göstermiş olayım. <coughs> Arkada yine siyah ve kontrast lila, çok açık lila ya da mor renkte iç döşeme kullanılmış. Elektrikli arka koltuklar, masaj. Kullanılan malzemeler bakımından buraya yine yumuşak bir, e, boya atılmış. Lastiğin üzerine burası da yine yumuşak boya kullanılmış.
Arka konsolda diğer bizim Audi modellerine göre buralara da e, P V C ya da giydirme yapılmış, yani sert kalıptan çıkan malzeme bırakılmamış. Burada arkada yine ufak bir display var. Koltuk fonksiyonlarını, klima fonksiyonlarını kullanabileceğiniz. Birçok premium araç içinde artık buralara e, hem ısıtma hem de soğutma özelliği olan bölümler koyuyorlar. Ama N I O'da yok bu. N I O oradan tasarruf etmiş. Saklanmış bir e, hava ızgarası var burada. Bütün gerçi hava ızgaraları burada kokpitin içine giydirilmiş. Öyle lönk diye gözünüzün önünde iri iri ızgaralar artık yok arabalarda. Hem elektrikli ayarlanabiliyor. Ekranın üzerinde ekranın fonksiyonu olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yönünü, şiddetini vesaire. Ee, boydan boya bir cam tavan var. Şöyle göstermiş olayım. İçeride kullanılan mikrofiber malzeme değiştirilmiş. Yani dokunduğunuzda yani bence ele daha ucuz geliyor diğer N I O modellerine göre. Çok ince bir materyal malzeme kullanılmış. Tekstil değil, mikrofiber de değil. İlginç bir malzeme kullanılmış. Ee, aynı şekilde güneş siperlikleri de dahil her yerde bu malzemeden kullanılmış. Bagaj bölümüne geçelim. Yapım. Şuradan açıyoruz diye tahmin ediyorum. Evet. Oldukça tatminkar bir bagaj haznesi var burada. Bagaj bölümü beş yüz litre civarındadır diye düşünüyorum. Burada yine krom kaplama bir malzeme kullanılmış. Şık görüntü oluşturmuş. Burada bir ikinci kat bölümü var. Tek düğmeli elektrikli bagaj kapağı. Şuradan kapatıyorsunuz. Dediğim gibi aracın fiyatı henüz belli değil ama tahmin ediyorum üç yüz elli üç yüz bin R M B civarlarında olur. O da bir buçuk milyon lira gibi para yapar. Yine yani şaka gibi bir rakam. Bu fiyatlara böyle arabaları kullanıyorlar Çin'de. Aerodinamik olarak burada bir spoiler var. Elektrikli ve otomatik olarak kalkıyor, iniyor zannediyorum. Hıza göre de ayarlıyorlardır herhalde. Ayarlıyordur herhalde kendisi. Hoş bir renk. Hoş tasarım. N I O e, vazgeçmiyor. Sürekli olarak yeni modeller çıkartıyorlar. Yakında da burada zaten E T dokuz, e, yani nasıl diyorum, S-Class'e rakibi olacak olan arabayı da buraya gelip tanıtacağım sizlere. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.